Merhaba, sizlere şimdi dönüştürücüyü göstereceğim arkadaşlar. Dönüştürücü dediğim arkadaşlar, mesela bilgisayarım, bilgisayarım şu an çalıştığı için o kabloyu çıkaramıyorum yerinden. Arkadaşlar diyelim ki bilgisayarımızda şu mavi kablo var ya. Şu mavi kablonun bilgisayarımızın arkasına normalde takıyoruz. Yani şuraya takıyoruz. Yani şunun bir benzeri mavi olan var. Şu, şu daha büyük arkadaşlar. Benimki şuradaydı, onu çıkardım arkadaşlar. Şu an şu mavi kabloyu takacak yer yok bilgisayarımda. Ben de gidip bir e, dönüştürücü aldım arkadaşlar. Şu H D M I yerine takılan, e, H D M I yerine takılan bir dönüştürücü aldım. Dönüştürücü dediğim şey şu arkadaşlar. E, bu mavi kabloyu, yani ekranımıza takılan, yani monitörümüze takılan mavi kablo ardından gelip bilgisayarımıza takılıyor. Şu zaten ekran, yani bilgisayarımızın kasasıyla monitörün ekrana bağladığı yer. Görüntünün gelmesi için. Arkadaşlar ben de dediğim gibi o, e, mavi kablonun takılacağı yer yok. O yüzden şöyle bir dönüştürücü aldım. Fiyatı yaklaşık yirmi beş ile elli lira arası değişen bir fiyatı var. Şunu aldıktan sonra mavi kabloyu şuraya taktım arkadaşlar. Basit, normal takılış şeklinden. Ardından H D M I bölümüne bilgisayarımın arkasında oraya taktım. Şöyle de hemen size göstereyim arkadaşlar. Bilgisayarım mavi kablo alttan buraya doğru geliyor ve bilgisayarımı şuraya taktım mavi kabloyu. Ve ekranı geldi arkadaşlar. Yani dönüştürücü dediğimiz ses ve ekran görüntüsünü aktarıyor arkadaşlar. Bu kadar. Videom buraya kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek dileğiyle.